Bakayım nasıl çekmiş. Büyük bir şiddetle kalktım. Kalktığımda, dışarı çıktığımda bu manzarayı gördüm. Çoğunlukla malın mülkün zararı. Kişisel olarak değil ama mülk olarak büyük bir zarar var. Malın yapımı, montajı olarak büyük bir ihmalkarlık var. Kaynakta çok büyük bir problem var. O yüzden kopması var. Okula karşılıktan. Ondan dolayı şu an bu haldeyiz.
Bunu nasıl yendin de getirdin kurban olayım. Adamı baksana zaten doğru düz yapamamışlar bak firma. Aleykümselam. Sağ olasın. Sağ ol. Böyle işte afak tafak.
Güzel halde.